Dişli Belediye Başkanı Ahmet Mert, belediye meclis üyeleri, beldenin imamları, muhtarları ve azalarıyla birlikte MHP Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ziyaret etti. Ziyarette belde halkına hizmet sunan imamlar, muhtarlar ve azaların talep ve isteklerini dinleyen Taytak, Belediye Başkanı Ahmet Mert'in de kısa zamanda üretken belediyecilik anlayışıyla önemli hizmetler yaptığını dile getirdi. Milletvekili Taytak, bugün Gazi Meclisimizde Dişli Belediye Başkanımız Ahmet Mert, Dişli beldemizin imamları ve muhtarlarını misafir ettik. Kendileriyle bölgedeki talep ve istekler üzerine istişarelerde bulunduk. Dişlimiz için bizler de Ankara'da hizmetin gelmesi noktasında her zaman yanlarında olacağız, dedi. Dişli Belediye Başkanı Ahmet Mert, Milletvekili Taytak'a şimdiye kadar vermiş olduğu destekleri için teşekkür ederek, Sayın Vekilimizin beldemize olan ilgisi ve desteği bize güç veriyor. Vekilimizin destekleriyle seçim öncesi vermiş olduğumuz sözleri teker teker yerine getirmeye başladık, dedi. Ziyaret kapsamında Milletvekili Taytak heyete Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni gezdirdi. Ziyaret hatıra fotoğrafının çekilmesinin ardından sona erdi.